İsa Durmuş. Bir de Nur Cemaati genel olarak dün bir basın açıklaması yaptı. Hoca Efendimizin düşünceleri nelerdir? Nur Cemaati yanlışlığı Bediüzzaman'ın vefat ettiği gün yaptı. Treni o gün kaçırdı. O tren neydi? Bir cemaat başsız olmaz. Bir köy muhtarsız olmaz. Bir devlet başkansız olmaz. Bir aile reissiz olmaz. İlla bir yerde 4 kişi, 5 kişi varsa bir fabrikada bile posta başı derler, çavuş derler, bilmem ne derler. Bölüm bölüm her birinin bir başkanı vardır. Bir de ayrıca başkanları vardır. Yani başsız kalmış bir toplum, bir cemaat, bir cemiyet tamamen anarşiye teslim olmuş demektir. Oradan hayırlı bir mahsulat almak mümkün değildir. Bediüzzaman Hazretleri vefat ettiği zaman İslam'ın emrettiği şey, fıkhın emrettiği şey, vicdanın, ahlakın, Risale-i Nur'un emrettiği şey, o gün orada kendisinin emrine uyacağımız birisini göstermekti cemaate. Risale-i Nur'un emri de budur. Peygamberin emri de budur. Sünnet-i seniyye de budur. Bunu yapmadın mı, insanlar adedince başı seçmiş olursun demektir. Herkes kendi başına buyruk demektir yani. İstediğini yapar demektir. Şimdi büyükler çeşitli vasıtalarla bizim gibi avamı elde tutarlar. Bu cehenneme gitmesin diye, bu kötü işler, yanlış işler yapmasın diye çok çeşitli vasıtalar kullanırlar. Yalan olmamak, efendim iki yüzlülük vesaire gibi kötü hasletler olmamak şartıyla tolerans gösterirler, iltifatlar yaparlar. Maşallah, barekallah derler. İşte bizim Hulusi Bey bunu çok mükemmel yapıyordu. Beni elde tutmak için bana Şeyh Efendi diyordu mesela. O Şeyh Efendi tabiriyle beni muhafaza etmeye çalışıyordu. Ötekisine işte bilmem büyük hoca diyordu.
Ötekisine Sofi diyordu. Ötekisine pehlivanım diyordu. Yani cemaatinde isimlendirdiği adamları söylüyorum. Ne bileyim, ötekisine başka bir şekilde böyle latif, güzel tabirlerle onu muhafaza etmeye çalışıyordu. Büyüklerin iltifatını muktesebat kabul etmemek lazım. İltifat kabul etmek lazım. Yani seni muhafazaya çalışıyor. Ahmaklık edip de ona hemen yapışma. Bakın Hulusi Bey, Allah ona rahmet etsin. Her zaman söylüyorum, son bir senesinde cidden büyük bir ızdıraba düşmüştü. Telaş içerisindeydi. Ben vefat edince Allah'a ne hesap vereceğim diyordu. Ahirette ne diyeceğim, münkereyne ne cevap vereceğim deyip telaş ediyordu, açıktan da söylüyordu yani. Ve herkese soruyordu. Ona dediler ki efendim doğrusu biz taaccüp ediyoruz dediler. Yani Risale-i Nur'da sizin yeriniz belli. Birinci ve en birinci talebe şerefi size verilmiş. En büyük makam olan rıza makamına yetişmişsiniz diyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Böyleyken siz bu ne telaştır sizde? Söylediği söz şu. Kardeşim, ben üstadımızın iltifatlarına, Risale-i Nur'un yazdıklarına itiraz etmiyorum. Onlar benim gözümle başım üstünde. Ama ben de beni biliyorum. Aynen böyle diyordu. Ben de beni biliyorum. Şimdi bu büyüklerin özelliğidir. Bu büyüklerin özelliğidir. İnsan çevresini muhafaza etmek için onlara bazı iltifatlarda bulunurlar. Üstad Hazretleri de bunu yapmıştır. Şimdi bunun kulpundan tutup Üstad bana böyle dedi, Üstad bana böyle dedi, Üstad bana böyle dedi, ben işte yükseğim, ben şuyum, ben buyum demek veya dedirttirmek ne kadar doğru bir şeydir bilemiyorum yani. Ne kadar doğru bir şeydir bilemiyorum. Bu insanın kendisinde bir şey olmayıp başka isimlerle bilmem nelerle kendisini bir yüksek yere koymak gayretinden doğuyor. İnsanın kendisinde bir şey olsa Başkasının şeyine ihtiyaç yok. Başkasının takviyesine ihtiyaç yok. Onu zaten herkes gereği yerinde tutar. Gerekli olan yerde tutar. Kendisinde bir şey olmayınca, böyle bir fazilet, böyle bir kemalat, böyle bir seviye olmayınca, kendisi hakkında söylenen sözleri yakalar, onunla kendisini bir yere koymaya çalışır. Yani Üstad Hazretleri birisine demiş ki, sen benim varisimsin kardeşim, sen benim vekilimsin kardeşim. Bunda ne var? Yani Üstad öyle demekle sen kendini bir teraziye koy bakayım. Üstadın ne kadarını tutabiliyorsun da sen seni varis yerine koyuyorsun yani. Üstadın bıraktığı boşluğun ne kadarını dolduruyorsun? Ne kendini şişirip atıyorsun? Allah sana bir nasip etmiş. Üstadla beraber bir bulunmuşsun. Buna şükret, hamd et. Allah'ım sana şükürler olsun de. Bunu bir fazilet, bir meziyet, bir şey olarak, fazilet meziyettir ayrıca. Ben onu şey yapmıyorum. Yani onu küçümsemiyorum. Ama o fazileti, meziyeti habire insanların kafasına, gözüne çarka çaka, çaka çaka, çaka çaka ömür boyu onu lanse ede ede bir yerlerde kendisini göstermeye çalışmak. Ne kadar hoş bir şey yani bu. Nedir yani bu? Yani onlar kendilerini küçültüyorlar, farkında olmuyorlar. Onlar ehli hak nazarında kendilerini küçültüyorlar. Arifler nazarında kendilerini küçültüyorlar. İrfan ehli bu gibi şeylere prim vermez. Bunlar kendi kendilerini küçültüyorlar. Kendisine bir fazilet meziyet yok. Filanca benim hakkımda böyle dedi. Onunla kendisini bir yere koymaya çalışıyor. Çok yanlış, büyük yanlış. Yani bu o mektupta böyle bir şey. Doğrusu üzücü. Yani o kardeşimiz, o abimiz hakkında üzücü bir şey. Benim hakkımda bir şey yok. Ben kenarımda oturuyorum ama onu biraz tanıyorum. Onu biraz tanıyorum. Ta Karabük'ten beri tanıyorum yani. Karabük'te biz çalışırken o da demir çelik fabrikalarında çalışıyordu. İşçi emeklisidir. Yani 20-25 sene demir çelikte çalışmıştır. Emekli olmuştur. Ha fazileti, kemalatı üstada hizmet etmiş. Üstadın yanında bulunmuş. Yani tatilinde, matilinde gitmiş, üstadın yanında kalmış. Isparta'dan ta Urfa'ya kadar üstadın şoförlüğünü yapmış. Yani onun bir anına bizim bütün hayatımız karşılık gelmez. Güzel de böylesi güzel bir insan niye böyle kendisini küçültür yani?
Niye kendisini böyle küçültür? Bir gün derste böyle o keramet vesaire meseleleri 18. mektup mu neyse oralarda bir yerde kerametle ilgili birisi Hulusi Bey'in hayatında bir kerametini söylemek istedi. Yani Hulusi Bey'in bir kerametini söylemek istedi. Hulusi Bey hemen böyle yaptı. Sus, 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 sus. Ayıp, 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 ayıp. Sus. Ayıp. Aynen böyle. Sus, sus, ayıp, ayıp. Ayıptır tabii ya. Hulusi Bey gibi fazilet, kemalat zirvesi bir insan. Yani kerametle, merametle bilmem neyle mi kendisini yükseltecek? Ayıp, çok ayıp. Hulasa bu hiç hoşlanmadığım bir şey. Başından beri bunlar hakkında üzüntülüyüm. Tanıdığım insanlar, samimi insanlar, güzel insanlar ama güzel insan o kadar. Güzel insan o kadar. Kendini düşürmemeleri lazım. Kendilerini küçültmemeleri lazım. Bu gibi mektuplar bilmem neler kendilerini küçültüyorlar. Doğrusu üzülüyorum yani. Yanlış, büyük yanlış. Büyük yanlış. Basın toplantısını yapmışlar, bilmiyorum. Benim elime bir mektup geçti. Basın toplantısını da mı yapmışlar Nurcular? Burada öyle diyor. Bir Nur cemaati genel olarak dün bir basın açıklaması yapmış. Basın açıklaması yaptı diyor. Ben bu hususta o tanıdığım insanlar yani. Tanıdığım insanlar. Yani Hüsnü Bayram abiden bahsediyorum. Hüsnü Bayram abi mübarek bir insan. Karabük'ten tanırım. Onlar Safranbolu'dur. Hıfzı Bayram'ın oğludur. Babası Üstad'la beraber Afyon hapishanesinde bulunmuştur. Bunlar kökten Risale-i Nur'a hizmetkardırlar. Babasının mesleği berberliktir. Kendisi de demir çelik fabrikasında çalışıyordu biz oradayken. Memurdu yani. Herhalde tatilde matilde işte hizmete geliyordu, öyle mübarek bir insan. Üstad benim hakkımda böyle demiş. Doğrusu ben bunu bir tahakküm takallüp gibi görüyorum. Hiç hoş değil, hiç. Hiç hoş değil. Hiç yakıştıramıyorum. Başından beri. Ne Sungur'una, ne ona, ne ona hiçbirine böyle bu şeyi yakıştıramıyorum. Hiç. Bunlar ağırlıkla, güzelle yerlerinde oturup millet bunların kerametini bahsetmediği zaman sus sus sus. Ayıptır. Sus. Biz hizmetkarız demeleri lazım gelirdi. O zaman çok büyük olurlardı.
Düşürdüler kendilerini doğrusu. En son Hüsnü abinin başında oynuyorlar. Bu hoş bir şey değil. Doğrusu hoş bir şey değil. Son Osmanlı Risale-i Nur'da talebe şerefine mazhar olan her kişi varis sayılmaz. Sayılmaz mı? Sayılır. Mirim malıdır diyor. Mirim malıdır. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir malına, devletin olan bir malına hepimiz varis değil miyiz? Hepimiz ona sahip değil miyiz? He? Bizim malımız o. Üstad Risale-i Nur miri malıdır diyor. Kimse kendisine tesahüp edemez. Kimse o benim illa benim malımdır deyip etrafını çeviremez. Miri malı, devletin malı, milletin malı. O falancanın filancanın malı değildir. Her bir nur talebesi üstadın varisidir. Risale-i Nur'un sahibidir. Vekil demek ne demektir? Nasıl anlar? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Yani ben de senin gibiyim. Hiçbir şey anlamıyorum. Yanlış ediyorlar, yazık ediyorlar. Kıymetlerini düşürüyorlar. 3-5 tane goygoycu etrafına toplanıyor. Ha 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 ha. Aklı ermez, işi bilmez. Onlara aldanmamak lazım. Yani büyüklüğün tarzı bu değil. Büyük insanlar böyle yapmazlar ya. Yani dibacesinde büyüklük olan insanlar böyle yapmazlar. Bu usul böyle değildir yani. Yazık ediyorlar.